Programlamada Yeni Eğilimler Ünite yedi Özet. Büyük veriyi tanımlamak. İnternetin hayatın her alanında yaygınlaşmasıyla birlikte bilgi paylaşımı ve bilgiye erişim hızı büyük ölçüde artmıştır. Farklı kaynaklardan yoğun şekilde veri toplanmasıyla büyük veri kavramı ortaya çıkmıştır. Büyük veri, yalnızca hacimsel olarak büyük veri kümelerini ifade etmez, aynı zamanda sosyal medya paylaşımları, ağ günlük dosyaları, web blogları, fotoğraflar, videolar ve ses gibi çeşitli ve işlenebilir veri türlerini kapsayan geniş çaplı, ilişkisel olmayan veri anlamına gelir. Büyük verinin bileşenleri ve kullanım alanları. Büyük veri, beş temel bileşenden oluşur. Hacim, volume, veri miktarının büyük olması. Hız, velocity, verinin hızlı bir şekilde üretilmesi ve işlenmesi. Çeşitlilik, variety, farklı formatlarda ve kaynaklardan gelen veri çeşitliliği. Değer, value, büyük veriden anlamlı bilgiler çıkarılabilmesi. Doğrulama, veracity, verinin güvenilir ve doğru olması. Büyük veri, analiz edilerek işletmeler, sağlık sektörü, finans, sosyal medya, genetik mühendisliği, meteoroloji gibi pek çok alanda katma değer sağlayan bilgiler sunar. Büyük veri analitiği adımları. Büyük veri analitiği, farklı veri kaynaklarından anlamlı ilişkiler ve örüntüler çıkarmayı amaçlayan bir süreçtir. İki temel aşamadan oluşur. Birinci, veri yönetimi. Veri toplama ve kayıt, farklı kaynaklardan verilerin toplanması. Veri temizleme, gürültülü ve hatalı verilerin ayıklanması. Veri birleştirme, farklı kaynaklardan gelen verilerin entegre edilmesi. İkinci, veri analitiği. Modelleme ve analiz, büyük verinin işlenerek bir model oluşturulması. Sonuçların anlamlandırılması, modelin ürettiği verilerin yorumlanması. Büyük veri analitiği, metin, ses ve video gibi çeşitli uygulama alanlarına sahiptir. Hadoop ve MapReduce mimarisi. Geleneksel yöntemler büyük veriyi işlemek için yeterli değildir. Bu yüzden, büyük veri işlemlerini kolaylaştırmak için Apache Hadoop gibi yazılım çerçeveleri geliştirilmiştir. Hadoop, büyük veri kümelerini dağıtık şekilde saklayan ve işleyen açık kaynaklı bir yazılım çerçevesidir. Hadoop Dağıtık Dosya Sistemi, H D F S, büyük veri setlerini birden fazla düğümde saklayarak ölçeklenebilirlik sağlar. MapReduce, büyük veri işlemlerini bölerek paralel şekilde çalıştıran bir işlem modelidir. Hadoop, günümüzde büyük veriyi işlemek için en yaygın kullanılan platformlardan biridir.